Kolay gelsin, nasılsınız? Sağ olun. Burası tam değil, o kat böyle devam ediyor.
Şu şekilde oluyor.
Şuradan dilatasyon yapıyoruz.
Evet. Şurada rampamız var.
Şuradan.
Evet. Şurada asansörümüz var.
Hı hı.
Şu köşede.
Bunlar buradaki ihtiyacı karşılıyor.
Evet, evet. Evet. iki yüz seksen bir metrekare. O görmüş olsun.
yüz doksan temiz, onda iyisi olmasa iki yüz lira falan gelir.
Katta da
Çay, çay ocağı mı? Bu da olur ya da alt katta bir yer varsa o da olur.
tabii tabii çok amaçlı alan.
Çay ocağı ihtiyaç.
Şurası başkanım. Pardon, özür dilerim. Şurası. Şundan.
Yaklaşık olarak yüz araç alacak bu pazar yerimizin bodrum katı. Şu anda görmüş olduğunuz alanda beş bin yetmiş metrekare bir bodrum kat temel imalatı var. Bu imalat inşallah Ağustos ayının sonuna doğru bitecek ve inşallah da nihai olarak Nisan ayının sonunda pazar yerimizi siz Bodrumlularla görkemli bir törenle hizmete açacağız. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, Bodrum Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğümüze, başkan yardımcılarımıza, müdürlük çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çok rahat çözülür şu an.